Gaffur, zamanın dolmak üzere. Teklifimi kabul ediyor musun yoksa ömür boyu burada mı kalacaksın? <laughs>
Aa, tamam tamam tamam. Ömür boyu burada falan kalmak istemiyorum tabii ki de. Teklifini kabul ediyorum. Burada tam yirmi dört saat geçireceğim. Hiç sıkıntı yok. Ne var ki? Geçirebilirim. Orkun Işıtmak yapıyor. Benim Orkun Işıtmak'tan ne farkım var? Allah Allah.
Desene yirmi dört saat benimsin. Çok güzel bir gün beni bekliyor olacak. <laughs>
Of. Arkadaşlar teklifini kabul etmek zorundaydım. Burada yirmi dört saat geçireceğiz. Panik yapmayalım. Çok dar ya. Biraz dar ama yapacak bir şey yok. Baksanıza. Şuna bakın. İki adım atıyorum. Bakın. Bir, iki. Hadi iki buçuk. Buradan bakalım. Buradan tam iki galiba. Burası kare mi? Dikdörtgen mi arkadaşlar? Çok dar. Aşırı dar. Panik yapmayalım. Tamam. Öncelikle ne yapalım? Biraz sohbet edelim siz arkadaşlar. Burada nasıl vakit geçecek? Şuna bakar mısınız ya? Huh. Derin bir nefes aldık. Etrafı kontrol edelim. O kadar büyük ki <laughs> keşfe çıkalım haydi. <laughs> O kadar büyük yani. Ay, hamam böceği, hamam böceği geçti. Hamam böceği, hamam böceği. Ay çok tırsıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar hamam böceğini? Bakayım. Gitmiş. Of ya, aşağıdaydı. Yukarı çıkmaz değil mi? Tamam, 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 tamam. Gelmeyecek, gelmeyecek. Hamam böceği yukarı çıkmayacak. Evet. Of karga. Aa, nefret ediyorum senden. Karga. Ee, karga nereye gitti? Karga.
Ne oldu Gaffur? İlk dakikadan canın mı sıkıldı?
Ya canım sıkılmadı da sohbet edecek kimse yok. Yani evet tamam tamam canım sıkıldı.
Benim de istediğim buydu zaten. <laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Bu YouTube fikri nereden aklına geldi? Hani yirmi dört saat burada video çekme, bunu YouTube'a yükleme falan filan. Sen YouTube'u nereden biliyorsun?
Gaffur, yıl iki bin yirmi. YouTube'u bilmeyen mi var? Salak salak konuşma.
Gerçi sen de haklısın, doğru, YouTube'u bilmeyen de artık <laughs> salaktır yani.
Hmm, aynen öyle.
Peki benim kanalımı takip ediyor musun? Hani konuşan kedilerden Gaffur, konuşan kediler falan, Selami, Gaffur, Huhu.
Hmm, konuşan kedilerden nefret ediyorum. Onları izliyorum ama izlerken onlara pis kedi diyorum. <laughs>
İyi halt ediyorsun. <laughs> Allah'ım manyak lan bu. Arkadaşlar kimle muhatap oluyorum ya? Ulan karga, ulan karga. Bir şey diyeceğim karga. Burada yirmi dört saat geçirdikten sonra beni serbest bırakacaksın. Sözünde duracaksın değil mi?
Gak! Gaffur, bir karga sözünde daima durur. Merak etme.
Hmm, inanıyorum sana. Ya benim kargalar hakkında fazla bir bilgim yok. Ben sizleri merak ediyorum. Mesela senin ırkını, aileni.
Gak! Benim ailem yok. Ben tek başınayım.
Tamam, tamam, ne bağırıyorsun, sinirlenme. Arkadaşlar belli ki karganın ailesi kargayı terk etmiş yani. Bilmiyorum, anlamadım. Anlamaya çalışacağım. Ee, karga ailene tam olarak...
Gak! Aile deme. Ailem yok benim.
Tamam, tamam, özür dilerim, özür dilerim. Bir daha aile, aile yok, tamam. Neyse konuyu değiştirelim. Ya bana kargalar hakkında, yani kendi hakkında bilgi ver. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
Gaffur, bir kere biz kargalar dünyanın en zeki hayvanlarından biriyizdir. Yani kedilerden daha çok zekiyiz. <laughs>
Oha, harbiden mi?
Evet, mesela biz asla ama asla hiçbir şey unutmayız. Gidin internetten bakın. Kargalar gördüğü hiçbir şeyi unutmaz.
Wow, bunu internetten araştıracağım. Çok merak ettim. Eğer doğru söylüyorsan yani bayağı şaşırırım. Ee, başka başka bilgiler ver bana. Mesela mesela insanlarla aranız nasıl? Ben insanlarla aranızı çok merak ediyorum.
Gaffur, şöyle söyleyeyim. Mesela insanlar bize yemek verdiği zaman biz çok mutlu oluyoruz. Onlara özel hediyeler hazırlıyoruz. Bu gerçek. Biz insanlara çok değer veririz. Ama bize kötülük yapan insanları da asla unutmayız. Her gün plan yaparız. Onun en savunmasız olduğu anda kak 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 işini bitiririz.
Oo, hem ürkütücü hem bir o kadar da ilgi çekici, bir o kadar da heyecanlısınız. Vay be, kargalar hakkında daha kim bilir neler öğreneceğiz.
Kak! Bu ne ki? Mesela bizden biri öldüğü zaman biz ağıt yakarız. Kak kak diye.
<laughs> Ya beni gülme tuttu. Aynı bizim sahipler gibi. Bizim sahibin bir akrabası ölmüştü. Onlar da böyle ağıt mağıt yakmıştı, ne bileyim. Vay be.
Kak! Aynen Gaffur. Ondan sonra böyle toplanırız. O ölüyü gömeriz. Aynı insanlar gibi.
Ölüyü mü gömersiniz?
Kak! Evet. Biz ölüye çok saygı duyarız. Onu toprağa gömeriz. İnternette bunların hepsi var Gaffur. Ne kadar cahilsin.
Oha arkadaşlar, duydunuz mu ya? Kargalar meğersem çok değişiklermiş. Vay be. Vay be, şu an aşırı şaşırdım ha. Karga. Karga, sen iyi ki beni buraya dıkmışsın ya. Yoksa ben senin hakkında bu kadar bilgi nereden edinecektim?
Kak! Dur Gaffur. Daha yeni başlıyoruz. Bu iyi zamanların. <laughs>
Yani ben şu an için iyiyim. Bir tek şurada bir tane böcek vardı karga.
Kak! O böceği oraya acaba kim koydu?
Sen mi koydun? Aa, ulan karga, tahmin etmeliydim. Neyse, o böcek yukarı çıkamaz zaten değil mi? Evet, yok yok, yukarı çıkamaz. Bakın zaten gitmiş galiba. Bu kapıdan gitmiştir kesin. Keşke ben de şu kapıdan geçebilsem.
yirmi dört saat sonra sen de geçebileceksin Gaffur.
Of, acaba kaç saat oldu burada, burada vakit geçireli?
Kalk! Bakıyorum saatime. Daha üç saat olmuş. <laughs>
üç saat oldu ama hmm, şey karga hmm, şey
Ney be ney?
ee, karnım acıkmaya başladı.
Kalk! <laughs> İşte en sevdiğim kısma geliyoruz. Açlıktan öl orada geber. <laughs>
Ya gerçekten mi? Of, tamam, ben idare edeyim biraz daha. Ama ama karga, tamam şimdi dayanabilirim ama birkaç saat sonra dayanamayacağım, iyice acıkacağım.
Kalk! Daha güzel. <laughs>
Of.
Neyse be. Beni, beni lafa yorma. Benim işim gücüm var. Haydi. Ne yapıyorsan yap.
Of, acıkacağım. Birazdan çok acıkacağım. <laughs> Biz kediler bir de çok hemen acıkıyoruz. Yemek vermeyeceğim dedi. Ama arkadaşlar benim pek bir inancım yok yani, yemek verir ya, o kadar da değil hani. Gaffur'u aç bırakmaz ki arkadaşlar yani, değil mi? Bence bırakmaz. Yorumlara yazın. Yemek verecek mi vermeyecek mi? Şu an videoyu durdurun. Bakalım videonun sonuna doğru neler olacak. Çok merak ediyorum. Ben verecek diyorum bak. Bence verir. Ee karga gitti mi? Karga da gitti. Of, tek başına kaldık. Hava, hava da karardı. Eyvah arkadaşlar. Sancılı saatler bizi bekliyor. Ne yapsak ya? Evet, o kadar çok yapacak şey var ki. Mesela şurada bilgisayar <laughs> oynayalım. Şurada bisiklet binelim. Şurada yüzelim. Of, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Daracık alan, yapacak hiçbir şey yok. Allah kimseyi böyle yerde yirmi dört saat bırakmasın. Amin. Ya aklıma şey geliyor ya. Of, o depremde arkadaşlar o göçüğün altında kalan insanları düşünebiliyor musunuz ya? Allah bazılarını kurtardı. Ölenlere de tekrardan rahmet eylesin. Tekrardan geçmiş olsun İzmir. Gelelim bize arkadaşlar, biz ne yapacağız? İnanın hiçbir fikrim yok ne yapacağımız hakkında. Ama arkadaşlar kargalar hakkında da bayağı bilgi edindik ha. Vallahi kargayla ben hiç böyle sohbet etmezdim yani. E, etsek de zaten bunları konuşmazdık. Ya bunlar bildiğin kendi ölülerini normal insanlar gibi, yani bizim sahipler gibi gömüyorlarmış. Biz konuşan kedilerde de var bu gömme olayı ama her kedide yok. Kargaların hepsi öyleymiş arkadaşlar. Bir de şey çok hoşuma gitti. Hani e, mesela bunlar, mesela insanlar bunların karnını doyuruyormuş ya. Ne bileyim, pencerenin önüne ekmek falan koyuyor. Bunlar da karınlarını doyurdukları için o insanlara hediyeler getiriyorlarmış. Abi çok güzel ya. Yani kargalara olan sevgim, ilgim o kadar yükseldi ki. Ta ki şu sıfatı görene kadar. Hoş geldin karga.
Hey, hoş bulduk Gaffur. Senin acı çekişini izlemeye geldim.
Acı çekişimi? Ya ben gayet de iyiyim. Açlıktan öleceğim. Ee, yani iyi gibiyim. Çok şükür bak. Hareket ediyorum. <sighs> Nefes alıyorum.
Birazdan acıkacaksın ama Gaffur. Hatta sen şimdi bile acıkmışsındır. <laughs>
Evet, bu konuda biraz haklısın. Ee, ne getireceğim bana?
İskender var, tavuk var. Ne istersin? <laughs>
Ee, düşüneyim biraz ya. İskender olabilir.
Yok sana İskender falan.
Ee, ne dalga geçiyorsun be? Nimetle şaka mı olur?
Kalk, kalk. Ben gidiyorum.
Aa, gene gitti arkadaşlar ya. Sanki hapishanede ziyarete geliyor arkadaşını. Ya da düşmanını diyelim. Beni düşman olarak görüyor. Arkadaş olarak görseydi oradan bir yemek sallardı ya. Of of. Dön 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 dön, canım sıkıldı ya. Nerede bu karga? Karga! Karga!
Ah, ne oldu?
Sence ne olabilir? Hani ben burada mahsurum. Bu daracık alanda tek başınayım ya. Acaba ne olmuş olabilir? Acıkmam dışında sıkıldım da ya. Biraz sohbet edelim dedim.
Ah, Gaffur, sana sormam gereken bir şey vardı zaten, iyi ki çağırdın.
Heh, sor sor, ne soracaksın?
Şimdi bu videoyu yükleyeceksin ya. Ben de çıkacak mıyım?
<laughs> Tabii ki de çıkacaksın. Bunu YouTube'a yükleyeceğiz. Bunu bunu belki de milyonlar izleyecek. Trendlere girecek. Trend listesine girecek.
Ha, trend listesi mi? O nasıl oluyor?
Ya şimdi videoyu izleyen kişi, insanlar yani bizim sahipler, sahiplerin çocukları, sahiplerin arkadaşları, yani insanlar video izlediği zaman eğer o like tuşuna, beğeni tuşuna basarsa, bir de yorum yaparsa, bir de kanala abone olup bildirimleri açarsa videomuz çok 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 izlenir. Trendlere girebiliriz.
Ha, Gaffur inşallah girer ya, çok istiyorum.
Yani girmesi için videoları beğenmeleri gerekiyor arkadaşlar. Duydunuz kargayı, videoyu beğenin ve trende sokun.
Ha, ha, çok iyi. E, peki Gaffur, bu videonun girişini yaptın mı? Hani diğer YouTuber'lar yapıyor ya.
Hmm, giriş mi? Yo, giriş miriş yapmadım ki ya. Ben burada yirmi dört saat nasıl geçireceğim korkusuyla giriş yapmayı falan aklıma getiremedim ki.
Kalk, kalk, keşke giriş olsaydı.
Ya seni mi kıracağım ya? Bekle, yapıyorum. <clears throat> Ay heyecanlandım ya.
Kalk, dur dur ben gideyim, utanma.
Tamam sen bakma hadi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki karga burada yirmi dört saat geçirip YouTube'a yüklememi istemişti. O videoyu izlemeyenler için şuraya sağ üst tarafa kart koyuyorum. Neyse, karga şu an normal bir YouTube videosu olduğu için bir giriş istedi. Kargaya kırmayalım isterseniz. Haydi bir giriş yapalım. Gaffur tarzıyla. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bugün karganın beni soktuğu delikte yirmi dört saat geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah geçirebiliriz.
Kalk, Gaffur çok güzeldi. Diline sağlık.
E bir yemeği hak ettim değil mi? He?
Hmm, burada videoyu bitir. Yemeği bir sonraki videoda vereceğim. Hadi bitir şu videoyu. Devamını beklesinler. Heyecandan ölsünler. <laughs>